Eş seçimi, iş seçimi ve dost seçimi. Vallahi bu hayatta en değerli seçimlerdendir. Sadece belli kriterlere bakarak eş seçmek ciddi bir yanılgıdır. İnancımız ahlaklı olanı önerirken günümüzde bunun yerini parası bol olanı almış ve sorunlar içinden çıkılamaz bir hale gelmiştir. Para, para mutluluk getirmez. Ancak arkadaşlar, para olmadan da yola çıkılmaz. Menfaat ve mantık evlilikleri de denilen bu evlilik biçimi menfaati bitenin muhabbetinin de biteceği evrensel kaidesine mahkum olmak zorundadır. Eş seçilirken net olmalı. Maske kullanmamalı. Ne olduğundan büyük ne de küçük göstermeden kişilerin karşısına öyle çıkılmalıdır. Aile yapılarının ileriki zamanlarda ortaya çıkaracağı sıkıntılar, kültürel, sosyal ve ekonomik farklılıklar, uyuşmazlıkların bizim aşkımız hepsini yener mantığı ile çözüme kavuşturulması asla mümkün değildir. Gençler, sakın bu hatayı yapmayın. Anne ve babanızın rızasının olmadığı bir evliliğin yürümesi çok ama çok zordur. Anne ve babalar da evlilikte ilk sorunlar çıkmaya başlayınca ben seni bu günler için mi doğurdum cümlesini de oradan ölün gelir cümlesini de asla ama asla kullanmamalıdır. Kullanmamalıdır.